Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Bir iş vardı. Bir iki güne size belli olur haber veririm demiştim. Bugün maalesef orada da taşa takıldık diyelim. Onunla ilgili aslında konuşmak isteyeceğim de o çok önemli değil arkadaşlar. Sabaha kadar rahmetli komiser abinizi gördüm rüyamda. Kolay kolay rüya görmem. Hatta hiç görmem bile. Çünkü kafada 40 tane tilki olduğu için hiçbirinin kuyruğu birbirine değmez. Ama Allah rahmet eylesin. Komiser abinizle çok güzel zamanlar geçirdim. Güzel ortamımız vardı. Sabah 10 gibi falan ona geçerdim. Abi ne yapalım, ne edelim falan. Ya da yumurta yap Cenk derdi. İşte ya da bir katı yumurta yap derdi. Hazırlardım, otururduk. Zeytin, peynir, reçel, işte Allah ne verdiyse. Saat 1 gibi falan ona işte yemek geliyordu. Gerekirse ısıtırdık. Gerekmezse o zaten 1-2 gibi böyle bir şekerleme yapardı. Çünkü akşam 11'e, 11.30'a, 12'ye kadar bir gün yani geceyi bitirdik. 3-3.30 olmuştu. Biz hala zehirli arkadaş alıyoruz. Güzel bir adamdı ya. Ben hiç kötülüğünü görmedim. Benden de hiç kötülük görmedi. O zamanlar annem yanımdayken biraz eskiye gideyim sizlere onu anlatayım. En çok mücveri severdi. Annemin yaptığı mücveri. Annem işte mücver yapardı, dolma yapardı, işte patates yeme, odur budur fırın yemekleri, ayıptır söylemesi. Bunlar da işte yanındaki amcana ver, komisere ver derdi. Annem alışkanlığı vardır. Hep büyüğüne hani amca derdi, amcana ver derdi bana, komisere ver derdi. O da son zamanlarında yardımsız yürüyemiyordu komiser ama şeydi. Bu servis çektiği zamanlar işten gelirdi böyle 4.30-5 gibi. Anamı gördüğü zaman kızım merhaba, iyi akşamlar, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, bir isteğin, bir gediğin var mı derdi. O zamanlar ben çalışıyorum, o zaman bir fast food firmasında çalışıyorum. Akşamları gündüz de ilaç deposunda çalıştığım dönemler. Vallahi güzel zamanlardı arkadaşlar ya. Hiç kötü anımız geçmedi. Ha, fikir ayrılıklarımız oldu mu? Tabii ki oldu. İnsanız. Beşer şaşar. Ama Komiserle kötü bir anım var mı diye düşünüyorum. Yok. Şimdi geçenlerde oradaki bir komşumuzdan, onun üstünde oturan komşu abimizden şeyi öğrendim. Oğluyla kızı malı mülkü çıktı komiser abinizin. Mal kavgası peşine düşmüşler, birbirlerine düşmüşler. Yok ben alacağım, sen alacağım muhabbetine. Yazık günah. Yani komiser İstanbul'daki o mekanda 15 senenin ya 15 senenin üstü ya 15 seneye yakın oturmuşluğu var. Tam hatırlamıyorum unuttuğum için. Ama yani 10 seneye geçmişliği var, onu biliyorum. Hadi 10 senede ulan. Hadi 10 senede. O adam orada tek başına hayatını idame ettirmeye çalışıyordu. Ya son zamanlarda arkadaşlar üstteki komşuyla ben bile artık iki defa yere düşmüş yürüyemediği için. Baktım benim telefonum çalıyor. Gecenin ikisi, gecenin 10.30'u filan. Yanına gitmediğim zamanlar oluyordu bazen de. Ya son zamanlarda ben de oradan taşınmadan önce çok sürekli yanındaydım. Bir şekilde kapıyı kırıp içeri giriyoruz. Boylu boyunca upuzun. 2.80 denir yani. Düşmüş. Bir kere hani dirseğine vurmuştu. Bir defa şurasını falan vurmuştu. Ha, komiser hadi hastaneye gidelim. Ha, götürmeyin. Abi gidelim bak taksi çağırayım. Ambulans. Ortalığı feveran edeyim. Yok gitmezdi. Hiç sevmezdi hastaneyi. İşte en son rahmetli olduğunu zaten. Gene hastaneye gitmedi. Evde uykusunda sabahleyin çalıyorlar kapıyı. Tık tık ses yok. Tık tık ses yok. Bir daha tık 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 tık. Camdan bakmaya çalışıyorlar. Görmeye çalışıyorlar. Onun böyle düz ayaktı. Penceresi yani düz ayaktı. Görünüyordu. Hep oturduğu yer zaten camdan baktığın zaman böyle bakıyorsun. Masamız vardı hatırlarsınız. Hep masada oturduğu masa. Dirseklerini koyar televizyona bakar. Orası gözükürdü. Perdeyi de aralık bırakırdı. Tülü de aralık bırakırdı ki hani oradan onu görsünler. Hani bir şey olursa diye. O da öyle bir tedbir koyardı kendine. Uykusunda rahmetli olmuş. Ne bileyim uykum, ben rüya görmem. Rüyama girdi. Belki de rahmet istedi. Arkadaşlar ben sizden de rahmet okumanızı isteyeceğim. Bu videoyu onun için, sadece onun için paylaşıyorum. Kendimle ilgili şunu da söyleyeyim. Bir iş vardı dedi burada. Ümidimin olduğu bir işti. Olmadı.
Normal, artık yaşım gereği herkese de cazip gelmiyorum. Buradaki bazı esnaflara da sordum. Abi en ölü zamanda buradasın dediler. Hani burada hani 9. aya kadar bir şeyleri tuttun tuttun tutundun, tutunamadın mı açsın dediler. Bakalım biz ne bok yiyeceğiz. Bu tencerede makarna var arkadaşlar. Makarna yaptım. İçine bir işte malzemesini koydum. Günler sonra bakayım. Tam böyle derler ya, öğrenci evi gibi oldu benim de burası. Öğrencilik zamanında öğrencilerin kettle'daki haşladıkları suda makarna yaptıklarını ben biliyorum. Allah'tan buna da Atakan verdi de bir tavan bir tencerem var, malzemelerim var. İşte görüyorsunuz Amerikan mutfak. <laughs> Burada yap, orada yat. <laughs> Neyse arkadaşlar, uzatmayacağım. Biraz dediğim gibi duygusalım ya. Bu videoda komiserin anısına gelsin. Özledim be, güzel insandı. Allah özledim. Hani olsaydı belli bir süredir ben de hani İstanbul'a gidip anamı görmedim. Ben de anamı özledim de en azından hani telefonla ulaşabiliyorum artık anama ama komiseri de arardım. Ama artık arayacak komiserimiz bile kalmadı. Bu macera da böyle bitti yani. Bir komiser geldi geçti bu dünyadan. Çok anısı vardı. Sizler de izlediniz. 5-6 videomuz var zannedersem komiser abinizle. Bekçilikten sonra o otogara servis çekme işine geçmiş idi. Geçmiş anlattı. Ya adam yürüyen ansiklopediydi be. Şimdi oradan bazı anıları anlatmaya kalkarsam ooo. Onun anlattığı anıları ve videoyu almadığım anıları anlatmaya kalkarsam zaten birkaç tane videoda buradan çıkar. Neyse arkadaşlar. Ben ve duygusallığım bu kadar benden. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Der giderim. Neyse düştü. Hadi hoşça kalın.